Kanka bir şey olmaz. Biz de bu kışı online geçiririz. <laughs>
<laughs> Ya kanka çok, ya çok güzel gidiyordu var ya, bak çok güzel gidiyordu, bu kış değil bu filmi.
Ya olmadı ya.
<laughs> Bu kış online, bu kışı online geçiririz ya kanka. Kanka ama bak güzel oldu. Ee, kanka bir şey olmaz. Biz de bu filmi online geçirizden alalım. Hadi bir, iki, üç söyle. Artık zaten geç olmuş. Ba- e, ba- ba- e, babalarımız da gelir.
Aynen.
Kanka bak bak onu söyleyemedim. Dur, dur kanka dur dur dur. Ee, e, şeyden alalım. Aynen. A, ben ne diyordum en son? Ha artık. Dur bekle kanka, toparla kendini, oradan alacağım.
Kanka dur dur biraz güleyim ya.
Kanka hadi hadi.
<laughs> Dur kanka. <clears throat> Hadi başla.
Görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Hadi sen devam et.
Tamam kanka, ben burada tam kapattığımda telefonu kapatma sesi gelecek ya.
Evet.
İşte tam kapattığımda o orada iki, ikinci gün diyecek.
Tamam hadi kapat, kaydı bitti.
Oh kankam şimdi okuldan gelmiştir. Vallahi arayayım da ikinci günümüzü güzel bir şekilde Allah'ın izniyle geçirelim. Alo kanka.
Kankacığım ne yapıyorsun? Bak tahmin etmiştim sen beni arayacaksın diye. Kanka okuldan geldim. Güzel yemeğimi yedim, ödevlerimi yaptım kanka. Hiç eksik değil. Kankacığım bugün neler yapıyoruz?
Vallahi kanka. Ve a- vallahi bugün yine eğleniyoruz kanka. Kanka bu arada e, az önce sesim biraz tıt e, bir şey bulan e, şey geldi, kesik kesik geldi. Herhalde bugün hatlarda sıkıntı var demek kankacığım galiba.
Aynen ya. Bir de biraz internetlerde çekmiyor düzgün düzgün. Bir şey olmaz kankacığım. Kanka bugün ne yapak? Dün oyunlarımızı oynadık. Güzel her şey eğlendik kankacığım.
Kanka, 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 kanka hatırlıyor musun bizim bir yıl önceki filmimiz vardı, Can Sıkıntısı.
Kanka. Kanka hayır onu koyma işte ya. Onu koymayacaksın.
Onu izleyelim diyecek miydim?
Kanka ne?
Onu izleyelim mi?
Hayır e, hayır o- onu değil bak şimdi başka film açalım. Şey izleyelim kanka. Böyle yabancı film olmasın. Kertenkele izleyelim.
Kertenkele yeni montaj.
Hayır normal hani var ya dizi olan.
Ee, kanka e, kanka şey yapacağız. Ee, e, e, ilk önce kertenkelenin e, ama telif yeriz kanka. Telif yeriz.
Doğru. Sen, sen, sen e, iki dakika kaydı durdur.
Ha dur durdurayım aynen ha dur.
Tamam kanka burada video bir e, durdur.
O kanka film de güzel, filmimizi de izledik.
Aynen kanka valla. Film güzeldi. Adamlar iyi film yapmışlar.
Aynen. Kanka kanka ama o bizim film bizim filmi izledik kanka, adamlar film yapmış. <laughs>
Kanka hayır ya bizim film izlemeyelim çok saçma olur.
Ama kanka ben e, kanka şey bi- e, kanka film izleme sahnesinde Can Sıkıntısı iki iki telefonumdan açtım, ses oraya geldi. Kamera kaydına.
Sen bana bırak bize şey diyelim. Film diyelim film.
Aynen film de çok güzel diyelim. Kanka bunu da kamera arkasına koyarız.
Aynen.
Ee, hadi. Başlıyor. E, k-
Valla kanka. Bilmiyorum ki ya. Aa, bir saniye kanka annem çağırıyor. Bekle, bekle, biraz bekler misin gideceğim kanka.
Tamam kanka sıkıntı yok.
Ne oldu anne? Buradayım burada.
Kanka, kanka ses geldi. Buradayım burada.
Abi ya var ya. Ya.
<laughs> Buradayım burada.
Ama şey yapacaktık. Sen e, böyle ya, yalancıktan.
Hadi kanka bunu da kamera arkasına koyacağız. Hadi iki dakika oldu hadi.
Tamam kanka şey şimdi e, e, şimdi neydi onun? Şimdi aynı yerden bir alacağız.
Şey e, kanka e, sen şimdi diyeceksin ki ben bir iki üç deyince sen diyeceksin ki kanka beklesene annem çağırıyor, oradan alacağız hadi.
Hadi hadi.
bir iki üç.
Kanka beklesene annem çağırıyor.
Tamam kanka sıkıntı yok, sen işine bak.
Annem çağırıyor dedim ya gerçekten.
Ya yine ses geldi. E kanka şaka mı yapıyorsunuz?
Ya,
Ha, hadi kanka e, beklesene annem çağırıyor yine.
yine üç, yine üç gibi de.
üç iki bir.